İyi akşamlar. Söz Sende'ye hoş geldiniz. Haftanın ilk Söz Sende'sinde çok önemli bir konuyu masaya yatıracağız, konuşacağız ve yakından tanıdığınız, bildiğiniz bir ismi Profesör Doktor Aziz Akgül'ü ağırlıyoruz. Siyasetten tanıyoruz aslında onu ama bugünkü konumu Türkiye İsrafı Önleme Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı. Doğrudur değil mi Aziz Bey?
Doğru.
Hoş geldiniz. Özlediniz mi siyaseti?
Yani çok değil. Çünkü <laughs> fonksiyonunu icra etti diye düşünüyorum.
Ne anlamda fonksiyonunu icra etti?
Benim bir idealim vardı.
22 dönem, 22.
22. dönem milletvekiliyim.
dönem milletvekiliydiniz. Evet.
İdealim şuydu, mikrokredi uygulamasını başlatmak ve onun aslında nihai olarak da yoksulluğun olmadığı dünyada ilk ülke olmak. Türkiye'yi böyle bir noktaya getirmek. Bizim şu anda hükümetimizin Türkiye'nin önüne koyduğu bir vizyon var. 223 vizyonu.
Hı hı.
İnşallah o vizyon çerçevesi içerisinde yoksulluğun olmadığı dünyadaki ilk ülke Türkiye olur diye düşünüyorum.
2023. Hı.
Bunu hem bir akademisyen olarak hem
Daha önce de siz daha önce de önemli görevlerde bulundunuz. Ama onlarda icracı olamadınız mı bu konuda mesela?
yani şöyle oldu tabii, icracı oldum KOSGEB Başkanı iken bir icra görevi ama o zaman yani 1990'lı yıllarda hükümetler işte 10 ay, 11 ay, 1,5 yıl falan gibi böyle kısa sürelerle siyasi istikrarsızlık vardı o dönemde.
Evet. Kısa sürede, evet.
Dolayısıyla benim başbakan başmüşavirliği dönemim, KOSGEB Başkanlığı dönemimde her iki dönemde de çok iyi niyetli bir şekilde bunu yapmak istememize rağmen maalesef mikrokredi faaliyetini başlatamadık. Ancak milletvekili olduktan sonra Sayın Başbakanımıza ben bu uygulamanın Türkiye'de başlatılması gerektiğini anlattığımda inanılmaz büyük bir destek verdi ve hemen bir mektup yazıp Muhammed Yunus'un Türkiye'ye gelmesini sağladı ve o zaman 9-10 Haziran 2003 tarihinde İstanbul'da 11 ülkenin temsilcilerinin katıldığı bir uluslararası konferans tertip ettik.
Çok da güzel oldu.
Sonrasında Diyarbakır'a gittik.
Evet, evet, evet.
Diyarbakır'da da o zamanın valisi çok değerli dostum Nusret Miroğlu işte idari kararlarla herhangi bir hukuki düzenlememiz de yoktu o zaman. Ondan sonra mikrokredi öyle oluşturduk. Ama sonraki adımlarda tabii milletvekilliğinin iktidar partisinin bir milletvekili olmasının çok büyük avantajlarını gördüm.
Kuşkusuz.
İşte Plan Bütçe Komisyonu'ndayken baktım ki bu mikrofinans kanunu şu anda hemen kısa sürede çıkarmamız mümkün değildi. Zamanın İçişleri Bakanı Sayın Abdülkadir Aksu'dan istirham ettim. Dedim ki efendim dedim, mikrofinans uygulamasını fakirlere yönelik olarak yapıyoruz ama bununla ilgili benim verdiğim bir kanun teklifi var. Hükümetin bir kanun tasarısı var. Ama maalesef şu anda bunu harekete geçiremiyoruz. Acaba İl Özel İdaresi Kanunu'nda bir maddeyle bunu yapabilir miyiz? Memnuniyetle dedi. Hemen orada müsteşar yardımcısı teknisyen olarak oturduk, çalıştık ve Plan Bütçe Komisyonu'nda İl Özel İdaresi Kanunu geçerken İl Özel İdarelerine bir hem sorumluluk hem yetki verdik. Dedik ki mikrokredi faaliyetini yapacaksınız yoksulluğun azaltılmasında kullanılmak üzere. 64. maddeye de sivil toplum kuruluşlarıyla ortak projeler yapılabilir dedik ve böylece bir ortam oluşturacak.
Beraber çalışma. Şimdi yoksulluktan kurtulma, mikrokredi. Şimdi benim en heyecanlandığım projelerden bir tanesi. Gerçekten hem Türkiye müthiş işler yapıyorsunuz. Onu öncelikle hani söylemek isterim kişisel olarak.
Çok teşekkür ederim.
Dünyadaki uygulaması da çok heyecan. Zaten Sayın Yunus Nobel ödülü aldı galiba, değil mi?
Muhammed Yunus Nobel ödülü 2006 yılında Nobel ödülü aldı.
Evet. Şimdi önce bir, yani herkes duyanlar vardır ama duymayan için veya genel olarak bir anlatalım mı? Nedir bu sistem?
Tabii.
Dünyada nasıl, yani Sayın Yunus'un nasıl başlattığı bir sistem, sonrasında bize nasıl işliyor? Bir onu anlatalım.
Şimdi ben Muhammed Yunus'un talebesi olmaktan dolayı büyük onur duyuyorum. Talebe olmak illa dershanede gidip onun talebeliğini falan yapmak değil ama fikirlerini benimsemiş olmak da aynı şekilde.
Evet.
Ben de Muhammed Yunus'ta bir defa hibe şeklindeki yardımların kesinlikle sınırlı tutulması gerektiğine inanıyoruz. Ne demek sınırlı tutmak?
Neden?
Çalışamayacak durumda olan hasta, çalışamayacak durumda olan yaşlı, çalışamayacak durumda olan özürlü vatandaşlarımıza ihtiyaç duydukları hem aynı hem de nakdi yardımı, desteği, yardım tabirini de çok sevmiyorum.
Evet.
Çünkü insan onurunu zedeliyor bu tabirler. Ben sana yardım edeyim. Yani help tabiri çok güzel bir şey değil yani.
Rencide ediyor değil mi? Evet, rencide ediyor.
Evet.
Evet.
Şimdi bunların ihtiyaç duyduklarını evlerine kadar götürüp vermek bir insani olarak, bireysel olarak bizim görevimiz.
Doğru.
Toplumun görevi, kurumların görevi, devletin görevi.
Doğru.
Sosyal devlet kavramı zaten bunu gerektiriyor. Ama maalesef biz şimdi hem inanç değerlerimiz itibariyle sağ elin verdiğini sol el görmeyecek diyoruz ama sağ elin verdiğini bütün dünya görüyor. Ne demek dünya görüyor? Efendim siz şu anda yayına geçtiğiniz anda bir şeyi fotoğrafını çekip veya işte çekimini yaptığınızda bunu dünya görüyor.
Bitti. Tabii.
Yani bu kadar basit. Onun için bizim daha ahlaki davranmamız lazım. Değerlerimize daha fazla sahip çıkmamız lazım.
Yardım ediyoruz ama yardım lafını sevmiyorum dediniz ama hani başka da laf gelmiyor aklıma.
Evet. Destek belki daha iyi.
Hayır, yardım ediyoruz da yardımımızın da görülmesi hoşumuza gidiyor.
Evet. Çok çok evet ve bizim insani değerlere sığmaz bir defa o.
Ne acayip. Evet.
İnanç değerlerimize sığmıyor.
Dolayısıyla hiçbir yere oturtamıyorum ben.
Doğru.
Onu. Şimdi bizim yapmamız gereken bunları görünür olmaktan çıkarmamız gerekiyor.
Çıkarmak. Evet.
Görünür olmaktan çıkarmak için de benim yani ben AK Parti'nin bir üyesi olmak, onun milletvekili olmaktan dolayı büyük gurur duyuyorum, onur da duyuyorum. Ama bizim AK Parti olarak da yoksulluğun azaltılması stratejisini yeniden gözden geçirmemiz lazım.
Peki.
Hibe şeklindeki yardım politikası yerine insanların üretken olmasını sağlayacak yaklaşımları artık hayata geçirme zamanı geldi.
Ki bir parantez açacağım, seçim dönemlerinde bu hibe şeklindeki yardımların da ucu kaçıyor. İnanılmaz görüntüler.
Hem öyle bir de bizim AK Parti'nin de seçim beyannamesinde mikrokredi de var zaten.
Evet.
Yani diğer partilerin de desteklediği husus şu. Aman bu insanları onurlu bir şekilde tutalım.
Evet.
Yoksulluk sınırının üzerine çıkarırken onurlu davranışlar içerisinde olalım.
Evet.
Şimdi bakın yoksulluğun müsebbibi fakirlerin bizatihi kendisi değil.
Tabii.
Yoksulluğu oluşturan sistemdir. Sistemi yönetenler de bizleriz. Yani politika üreticileri, bilim adamları, iş adamları, siz, yayıncılar, basın, hepimiz.
Hepimiz doğru söylüyorsun.
Yani neden biliyor musun? Çünkü sokaktaki vatandaşın bunu yapabilme, gerçekleştirebilme gücü yok ki. Onlar sadece işte demokrasi onun için çok değerli. Güçlü oldukları bir tek nokta var. O da yani daha doğrusu seçim zamanı oylarını kullanarak tercihlerinde bulunur.
Ancak.
O yapabilecekleri bu kadar. Ondan sonrasında emanet ediyorlar. Hadi buyurun üretin diyorlar.
Dolayısıyla Muhammed Yunus ve benim de aynı şekilde düşündüğüm gibi dediniz, hibe etmek yerine desteği, yardım demiyoruz, üretken olmaları gerekiyor.
Üretken olmaları insanlar. Evet.
Şimdi önce şunu soracağım, oradan ilerleyelim. Türkiye'de yoksulluk ne durumda?
Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre yaklaşık 3 milyon aile. Bu da yaklaşık 9 milyon insan şu anda yoksulluk sınırının altında.
Evet.
Yaklaşık 360 bin kişi de açlık sınırının altında. Ben yaklaşık 11
Yoksulluk sınırı derken hangi sınırdan bahsediyoruz?
Türkiye İstatistik Kurumu'nun belirlediği kriterler var. İşte günde 2.6 doların altında geliri olan şeklinde. Bu tabii bir araştırma.
Tabii.
Bunlar hep teorik olarak bizim politika üretirken rengi noktası olarak seçelim diye. Yoksa spesifik olarak gidip tek tek insanların değerlendirilmiş bir anket çalışması. O anketin de yansımalarını olarak görüyoruz.
Peki.
İşte anket olduğu için ben istatistik dersi de biyoistatistik bilim dalı başkanlığı da yaptığım için söylüyorum. Mesela 360 bin civarında açlık sınırında bulunan insan.
Açlık sınırı.
Bana sorarsanız şimdi istatistikçi olarak ben bu rakama inanmıyorum. Neden inanmıyorum biliyor musunuz? Biz şimdi fakirlerle ilgileniyoruz. Fakirlerin bizzatihi kendileri yanındaki daha fakir olan insana destek veriyor. Bırakın şimdi bizleri. Dolayısıyla açlık sınırında insanı Türkiye'de tarif etmenin ben biraz da hayal ve biraz da zorlama olduğuna inanıyorum.
Yani bu kadar açlık sınırında insan yok mudur diyorsunuz.
İnsan yok diyorum. Hayır.
Peki yoksullar var.
Yani ben ilgilenemem. Yoksul var. Hatta daha ilerisine de gitmek gerekir orada. Çalışanların içinde de yoksul var.
Yani bu çok önemli bir husustur. Çünkü insan çok değerli bir varlık. Kainatın en değerli varlığı. Kainatın her güzelliğini, her iyiliğini yaşaması gerekiyor. Kainat onun için yaratılmış. Ama bu insanlar, bırakın onları yaşamayı, normal bizim hani temel ihtiyaçlar dediğimiz hususların elde edilmesinde dahi zorlanıyorlar. Kim zorlanıyor? Olmayanlar değil, olanların bazıları da zorlanıyor.
Dahi.
Tabii onu da düşünmemiz lazım. O halde hayat kalitesini arttıracak şekilde mekanizmalar geliştirmek lazım.
Siz hiç yoksulluk yaşadınız mı?
Yaşadım. Ben eğer yatılı okullar olmamış olsaydı benim okuma ihtimalim herhalde mümkün olmayabilirdi.
Nasıl bir aileden geliyorsunuz siz?
Ben tek çocuklu, yani işte kız kardeşim vardı, vefat etti.
Kadar gelinen noktada soruşturmada neler ele geçti, hangi konuda derinleştiriliyor bunu bilemiyoruz.